on sekiz Nisan Miras Günü. Size birinden miras kalacak olsa ne kalsın isterdiniz ya da siz miras bırakacak olsaydınız ardınızda ne bırakırdınız? İşte bu soruyu soracağız, bakalım Denizlililer ne diyecek? Sana birinden miras kalacak olsaydı ne kalsın isterdin?
Villa kalsın isterdim. Dolar, bayağı bir dolar kalmasını isterdim, öyle üç beş milyar.
Sen üç, üç milyar yedi yüz elli milyon, sen milyar. Sen bu parayı sen ne yaptın?
Ya da Bilmiyorum, <laughs> çok olsun yani.
beş milyar. Peki sen miras bırakacak olsaydın kendi çocuklarına, torunlarına ne miras bırakırdın?
Kendimi mum yalatırdım.
Kendini mum yalatırdın?
<laughs> Hayır dur, çok korkunç oldu, pardon.
Vallahi hiçbir şey istemezdim ya. Kalmasın bana miras.
Neden?
İstemem.
Neden?
İstemem ya, benim kendim bana yeterim yani.
Benim kendim, kendi kazandığım bana yeter diyorsunuz.
Yok, evet, Evet.
Peki siz miras bırakacak olsaydınız, bunu sadece maddiyat olarak düşünmeyin lütfen. Siz birine, torunlarınıza, çocuklarınıza birine miras bırakacak olsaydınız.
Evet. İlke, ilke, karakter, erdem.
Mirasım kalırsa üniversiteye hediye ederim. Gelecek nesil sizsiniz. Yani ihtiyar tabakası değil, gençlik. Yani gençliğe hitap Tabii kaliteli eğitim, güzel eğitim, ileriyi görmek.
Onlara armağan edecek. on sekiz Nisan Miras Günü. Size birinden miras kalacak olsa ne kalsın istersiniz?
Para.
Para. Ne kadar bir para mesela?
Bayağı çok yüklü miktarda bir para. Böyle harca harca bitmesin.
Hiç arkasını düşünmüyor.
Hiç düşünmeyeyim.
Sen ne kalsın isterdin?
Para tabii ki de.
Başka ne olabilir? Öğrencilerin tek sorunu para.
Siz miras bırakacak olsaydınız ne bırakırdınız ya da ne bırakmak istersiniz?
Saçımı.
Saçını.
Evet, benimki gibi pembe saç nereden bulacaklar?
Ben parfümümü bırakırdım ya.
Parfümü.
Kokumumu bırakırdım.
Hiçbir şey kalmasın çünkü kaldı mı kardeşlerle kötü oluyoruz. Birbirimizi giriyoruz. Ben isterim ki anne, baba, dede hiç miras bırakmasın, eşten dosttan yaşayalım. Kaldı mı
Kavga gürültü çıkıyor değil mi abi?
Düşman düşman.
Peki siz bırakır mıydınız? Miras bırakmak ister miydiniz?
Yok, Allah bir can borcum var, oturdum bir ev var. Adam olurlarsa otururlar, olmazlarsa oraya yerler içerler.
Tabii çok şey kalsın isterdik ama yok öyle bir <laughs> şansımız.
Arsalar kalsa, paralar kalsa.
Yani, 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 yani Öyle bir, öyle bir şansımız yok ya.
Siz ne bırakmak istersiniz efendim? Çocuklarınıza, torunlarınıza miras olarak, sadece maddiyat olarak düşünmemek lazım.
Bizim şu anda bırakabileceğimiz şey ancak ne olur? Yani güzel bir dünya bırakmak isteriz aslında.
Kalmaz ama sağlık diyelim ya. Para pul önemli değil.
Keşke
Gelip geçici, evet.
Peki siz miras bırakacak olsaydınız efendim ne bırakmak isterdiniz ardınızda?
Yani sevgi, saygı, başka bir şeye gerek yok.
Rahatça yaşayabileceğim bir para olabilirdi. Ne bileyim, dağ başında bir ev falan güzel olurdu ya.
Dağ başında bir ev, sessiz sakin, güzel.
Aynen.
Kafa dinlerim, arada kaçarım diyorsun.
Aynen.
Peki sen miras bırakacak olsan gelecekte çocuklarına, torunlarına, sevdiklerine ne miras bırakmak isterdin? Bunu sadece maddiyat olarak düşünme ama.
Ha, o zaman güzel bir ahlak.
Güzel bir ahlak. Çok güzel.
En büyük hedefim o da olur yani.
Miras kalacak olsa ne kalsın istersiniz?
Mutluluk kalsın yeter.
Mutluluk.
Para her şey değil ya.
Peki efendim, siz miras bırakacak olsaydınız ne bırakmak istersiniz?
Haysiyetimi ve şerefimi bırakırdım.
Vatandaşa sorduk. Herkesin miras beklentisi de ardında bırakacağı da farklı farklı şeyler. Ancak bizler şöyle düşünüyoruz efendim. Her insanın arkasında bırakacağı en güzel şey iyi, dürüst ve onurlu bir yaşam.